Galatasaray Milot Rashica'nın bon servisini alıyor. Sarı Kırmızılar sezon başında Norwich City'den transfer ettiği Milot Rashica'nın bon servisini almaya karar verdi. Öte yandan Galatasaray cephesi Rashica'nın bon servisinin nasıl alınacağına dair kararını da verdi. Sarı Kırmızılar'da Rashica'nın performansı yüzleri güldürüyor. Transfer sezonunun son günü Norwich City'den kiralanan 26 yaşındaki kanat oyuncusu beklentileri karşıladı. Derbide de 90 dakika sahada kalan Rashica performansıyla parmak ısırttı. Yıldız oyuncu attığı çalımlar ve hızlı deparlar ile bir kanat oyuncusundan beklenen neredeyse tüm görevleri yerine getiriyor. Rashica'nın performansından çok memnun olan sarı kırmızılı yönetim ve teknik heyet futbolcunun bonservisini almak için harekete geçiyor. Kurmaylar Dünya Kupası organizasyonunu fırsat bilerek Norwich City ile görüşecek. Yönetimin transferi için öncelik verdiği isimler arasında yer alan Rashica için bonservis pazarlığı yapılacak. Rashica geçirdiği 2,5 başarılı yılın ardından 2021'de İngiliz temsilcisi Norwich'e 11 milyon euroya transfer olmuştu. Bir yıl sonra ise Galatasaray'a kiralandı. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar Norwich Premier Lig'e çıkmadan kapısını çalarak Rashica için fazla para ödemekten kaçmak istiyor. Galatasaray'da sürpriz ayrılık. Dünya Kupası nedeniyle liglere verilen arada hem ara transfer dönemi hem de yeni sezon için çalışmalarını hızlandıran Galatasaray ile ilgili gündeme bomba gibi düşecek bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını Sarı Kırmızıların gündemine aldığı Memphis Depay'ı transfer etmesi halinde Mauro Icardi'nin gideceği takımı açıkladı. İşte detaylar. Yönetim Teknik Direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda eksik görülen yerleri güçlendirerek sezon sonunda mutlu sona ulaşmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılılar'da gelecek sezon öncesi durumu en çok merak edilen isimlerden biri Mauro Icardi oldu. Sezon başında PSG'den kiralanan Arjantinli Yıldız son haftalarda gösterdiği başarılı performansla takımının yükselişinde büyük pay sahibi oldu. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek geçtiğimiz günlerde katıldığı Uluslararası Futbol Ekonomi Forumunda Icardi ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Golcü futbolcunun sarı kırmızılı takımdaki geleceği ile ilgili konuşan Özbek, Icardi dendiği zaman çok ünlü bir yıldız futbolcu konuşulduğu zaman maliyeti, kulübe getirdiği mali yük nedir diye sorgulanması lazım ama Icardi Galatasaray'daki bir transfer başarısı hikayesidir. Neden öyle? Çünkü bugün transfer piyasası ve ödenen maaşları dikkate alırsanız Icardi'ye ödenen maaş yıllık 750 bin euro. Icardi'nin maaşı son derece yüksek ancak Maaşın büyük kısmı Paris Saint Germain tarafından karşılanıyor. Dolayısıyla bir sene kiralık bizde oynuyor. Sezon sonunda elbette kulübü Paris satmak isterse ve ortaya çıkacak ekonomik koşullarda Galatasaray'ın ekonomisine uygun olursa Galatasaray, Icardi gibi dünya yıldızını kadrosuna katmakta tereddüt etmeyecektir. Icardi, Erdem Timur'un yapmış olduğu bir transfer başarısı hikayesidir. İfadelerini kullanmıştı. İspanyol basını Galatasaray'ın Memphis Depay'ı transfer etmek için Barcelona ile temasa geçtiğini yazdı. Todo Ficahes'te yer alan haberde Galatasaray'ın defayı transfer etmesi halinde Mauro Icardi'nin Atletico Madrid'e transfer olabileceği yazıldı. Avrupa'da Olimpiyi Morutan Sesleri Galatasaray'ın sezon başında İtalyan ekibi Pisa'ya kiraladığı Rumen futbolcu Olimpiyu Morutan'a Avrupa'dan talipler çıktığı ifade edildi. İşte detaylar. Fatih Terim döneminde Galatasaray'a uzun uğraşlar sonunda Şıtıra Bükreş takımından transfer edilen 23 yaşındaki Morutan ilk sezonunda 33 maçta 3 gol atıp 3 de asist yaptı. Beklentilerin altında kalan ve sarı kırmızılı taraftarları hayal kırıklığına uğratan futbolcu bu sezon başında seri B ekibi Pisa Calcio'ya transfer oldu. Morutan Galatasaray'da 33 maçta 6 gol etki ederken İtalya'da ise henüz 12 maçta 4 gol 3 asistlik performans sergileyerek tüm dikkatleri üstüne çekti. Takvimde yer alan habere göre çizmedeki performansıyla birçok kez manşetleri süsleyen Morutan'ın Avrupa'da bazı kulüplerin yakın takibinde olduğu öğrenildi. Galatasaray Pisa'ya kiralanan Morutan için 150 bin euro geçici transfer bedeli aldı. Ayrıca Pisa ekibi 31 Mayıs 2023 tarihine kadar opsiyonu kullanması halinde 5,5 milyon euro karşılığında futbolcuyu kadrosuna katabilecek. Yapılan anlaşmaya göre en az 25 maçta 45 dakika oynaması ve Pisa'nın İtalya ligine çıkması durumunda kesin satın alma şartı devreye girecek. Galatasaray'ın kasasına şu anki kur baz alınarak 125 milyon lira civarı para girecek. Galatasaray'da Çalhanoğlu sesleri Cimbom yerli oyuncu kalitesini artırmak için yurt dışında arayışlarını sürdürüyor. Bir süredir adı Türk takımlarıyla anılan Kerim Çalhanoğlu'ya yakancayı takan Galatasaray oyuncuyla temas kurdu. Sarı Kırmızılar Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni Kerim Çalhanoğlu'yu istiyor. Schalke 04 forması giyen 20 yaşındaki oyuncu Solbek bölgesinde oynuyor. Bu sezon toplam 12 kez Schalke formasını giyen Kerim 1 gol 4 asistlik bir katkı sağlayarak dikkatleri üzerine çekti. Alt yaş kategorilerinde Almanya milli takımını tercih eden Kerim, yaz aylarında Beşiktaş ile de anılmıştı. Galatasaray ise Patrick Van Aanholt ile yolları ayırıp olası bir Kerim Çalhanoğlu hamlesinde Kazımcan'ı kiralık olarak yollayacak. Aslan'a sürpriz öneri. Süper Lig'de son haftalarda aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çeken Galatasaray Dünya Kupası arasında transfere odaklandı. Solbek arayışında olan Sarı Kırmızılara menajerler tarafından sürpriz bir öneri geldi. İşte detaylar. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde iyi bir ivme yakalayan Galatasaray Dünya Kupası arasında boş durmuyor. Sarı Kırmızılar eksik gördüğü mevkilere takviye yapmak için harekete geçti. Cimbom'da Hollandalı Solbek Patrick Van Aanholt ile yolların ayrılması bekleniyor. Bu bölgeyi güçlendirmek isteyen Aslan'ın gündemine ise birçok isim geliyor. O oyunculardan biri de Barcelonalı Jordi Alba oldu. Barcelona ile kontratı 2024'te bitecek 33 yaşındaki Jordi Alba sarı kırmızılı takıma önerildi. Galatasaray yönetimi 33 yaşındaki futbolcunun ismini not ederken teknik heyetten bir talep gelmesi halinde isminin gündeme gelebileceği öğrenildi. 1.70 boyundaki tecrübeli isim bu sezon 12 karşılaşmaya çıkarken 2 de asist yaptı. İspanya milli takımı formasını da terleten Alba çıktığı 87 maçta 10 gol atma başarısı gösterdi. Galatasaray'ın son bombası Premier Lig'den Yaz transfer sezonunda kadrosuna Yıldız Yadran ve Icardi, Mertens, Mata, Torreira gibi birçok yıldızı transfer eden Cimbom durdurak bilmiyor. Galatasaray devre arası için gözünü Manchester United'ın stoperine dikti. Devre arası hamleleri için şimdiden çalışmalara başlayan yönetimin öncelikli hedefi stoper transferi olacak. Asrın gündemindeki futbolcu ise Manchester United'dan ayrılması beklenen Victor Lindelöf. Öte yandan yönetim Lindelof'u başta seviye olmak üzere birçok kulübün listesinde olan Victor Nelson'ın ara transferde satılması durumunda alternatif olarak da belirledi. Jim 2017'de Benfica'dan Manchester United'a transfer olan 28 yaşındaki Lindelof'u kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde bu sezon ligde forma bulamayan 1.87 boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında da görev yapıyor. Aynı zamanda Lindelof'un güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Lindelof'un Manchester United ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılına kadar devam ediyor.